Real Madrid Başkanı Florentino Perez dün oynanan maçtan sonra Arda hakkında "Bilenler bana bu çocuğun bir dahi olduğunu söylüyor. Sakatlıklardan dolayı yazık oldu. Çünkü o çok iyi." Real Madrid'e transferi sonrası üst üste talihsiz sakatlıklar yaşayan Arda Güler, İspanyol deviyle ilk karşılaşmasına çıktı. Kral Kupası son otuz iki turunda Arandina Real Madrid maçına ilk on birde başlayan Arda Güler etkili bir görüntü verdi. Maça istekli başlayan Arda Güler'in sahada kaldığı süre boyunca sorumluluk almaktan kaçmayışı ve takımı yönlendirme hamleleri dikkat çekti. Uzun süre forma giymemesi ve maç ritmini kaybetmesine karşın Arda Güler'in hareketliliği göze çarptı. Milli futbolcunun sık sık birinci bölgeye gelip oyun kurulumunda etkili olmaya çalıştığı güzel anlar gözlemlendi. Real Madrid karşılaşmanın on sekizinci dakikasında tehlikeli noktadan serbest vuruş kazandı. Frikiyi kullanmak için Ceballos hazırlansa da Arda Güler takım arkadaşını ikna etti ve topun başına geçti. Milli futbolcunun enfes vuruşu direkte patladı. Arda Güler ilk on birde başladığı maçta elli dokuz dakika sahada kaldı. on sekiz yaşındaki futbolcu yerini Valverde'ye bıraktı. Son resmi maçına A milli takım formasıyla Avrupa Şampiyonası elemelerinde on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Samsun'da Galler'i iki sıfır yendiği karşılaşmada çıkan Arda Güler, o müsabakada Ay Yıldızlıların ikinci golünü kaydetmişti. Arda, Arandina karşısında yaklaşık altı buçuk ay sonra bir resmi maça çıktı. Arda'nın dünkü maçta gösterdiği performans İspanyol gazetelerinde de yer buldu. Marca, Arda heyecanlandırıyor diye duyurduğu haberde Arda Güler için ilk maçında klas ve karakterli bir oyun sergiledi. Türk oyuncu kalitenin en saf haliydi. Her kontrolünde, topsuz hareketlerinde, oyun karşılama biçiminde, bir sonraki pası görme biçiminde Arda'nın heyecan verici oyunu dün akşamki Real Madrid'in en iyi yanıydı ifadelerine yer verdi. As gazetesi ise ilk görüşte umut başlığıyla duyurdu haberi. Türk oyuncu üç sakatlıktan sonra nihayet ilk maçına çıktı ve umut dolu bir altmış dakikaya imza attı. üç şut, bir direkten dönen top ve yüzde doksan pas isabeti. İlk yarıda Real Madrid'in açık ara en iyi hücumcusuydu. Mümkün olan her fırsatta şut attı ve ilk iki pozisyonda kötü olduğu düşünülen sağ ayağıyla çekinmeden vurdu. Mundo Deportivo gazetesi ise Arda'nın gölgesinde kaldılar başlığıyla duyurdu haberini. Ancelotti, Arandina karşısına alışılmadık bir on bir ile çıktı. Ancak tüm bunlar Real Madrid'in şüphesiz en büyük ilgi odağı olan Arda Güler'in gölgesinde kaldı. Türk oyuncu ilk yarının en iyi isimlerinden biriydi. El Mundo gazetesi ise Arda ilk maçına çıktı başlığıyla duyurdu haberini. Camavinga iki ay sonra sahalara döndü ve Arda Güler Real Madrid formasıyla ilk maçına çıktı. on sekiz yaşındaki oyuncu transfer baskısının olduğu bir dönemde yeteneklerini gösterdi. Sport gazetesi ise Arda nihayet yeteneklerini gösterebildi başlığıyla duyurdu haberini. Türk oyuncu altı aylık sakatlık çilesinin ardından ilk kez sahaya çıktı. Real Madrid maçı kazandı ve Arda nihayet yeteneklerini gösterebildi. otuz dokuz pasta yüzde doksan pas başarısı sağladı.
İki kez dribling yaptı ve girdiği yedi ikili mücadelenin üçünü kazandı. Arda Güler ilk yarım saatte olağanüstü bir performans sergiledi. Takımın en iyi oyuncusuydu şeklinde duyurdu haberini. Arda Güler'in oynadığı maçı yedek kulübesinde takip eden Jude Bellingham alkışlanacak bir hareketin altına imza attı. Soğuk bir havada oynanan karşılaşmada top toplayıcı çocuğun üşüdüğünü gören İngiliz futbolcu üzerindeki battaniyeyi çocuğa verdi. Jude Bellingham'ın bu hareketi sosyal medyada paylaşılırken büyük beğeni topladı. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.